Göre katlamaya devam ediyorsunuzdur. Siz siz olun, sizi üzecek rakamlarla lütfen oynamamaya çalışın. Daima şans oyunları oynadığınızı unutmamak gerekiyor. Fakat sizlerin de bu tarz max win rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalından iletirseniz çok ama çok seviniriz. Maşallah iki liralık bet ile bin x hakkını vererek geldi diyeyim. Gerçekten bu ne güzel bir bin x'tir abi. yirmi dört bin liralık harika bir kazanç yazdı ya şimdiden haneye. Hey maşallah, burada da elli x, bu saatten sonra ne öderse ödesin yani. yirmi dört bin lira yapmış ya iki liralık bet ile iki lira iki T L'cik. Tabi bu süper satın alım sanırım ama hiç fark etmiyor. Zaten biz e, daha önceki videolarımızda, oyunlarımızda da süper satın alımların çok çok daha iyi olduğunu söylemiştik. E, ben bilmiyorum, kesinlikle iki liralık bet okey yani, yeterli bin x'in gelmesi için diye düşünüyorum. Birçok defa hani totomuzu kurtarmışlığı vardır. Çok fazla da e, <laughs> götümüzü falan demek istemiyorum, yanlış anlamayın. E, burada kadın arkadaşlarımızdan da bizi izleyenler var. O yüzden çok fazla e, argo kelimeler kullanmamaya dikkat ediyorum diyeyim. Umarım böylesi daha iyidir. Sizler için de benim için de tebrik ettim. yirmi beş bin liralık harika kazancından dolayı Black Panther arkadaşımızı geçiyorum sizlerle beraber sıradaki oyunumuza. Sugar Rush bin oyunu. İki günden beri maşallah sağlam Sugar Rush'ları izliyoruz abi. Ceku arkadaşımızdan bir liralık bet ile izleyeceğiz. Haydi bakalım, süper mi? Yok değil. Güzel. Oynat bakalım Uğur'cum. Güzel. Arton şimdiden geldi. Uzun bir oyun olacak gibi duruyor. on iki daha o. yirmi öyle otuz iki yaptı bile abi. Ceku yine döktürüyor. Yine klasik bir e, Sugar Rush bin klasiği Ceku'dan. Sadece Sugar Rush bin oynayarak nasıl kazanç sağlanır? Vallahi. <laughs> Nazar da değdirmek istemiyorum tabii şimdi kendisine.
yirmi bir spin baba, yirmi bir spin. Az değil ha. Boru değil ha. <laughs> Ay. Mikrofonu zorla zar zor kapattım yemin ediyorum valla. Hapşıracağım diye. Valla ne çok hapşırıyorum. Üşüyor muyum acaba yoksa virüs mü kaldı <laughs> anlamadım. Üşüttük mü ne yaptık? Daha on sekiz spin var ya. Az önce yirmi birdi. <laughs> Az önce bin dokuz yüz elli lira. Maşallah tek spinde. Oyun yine gitti. Ta kaç spine.
Son spin, hey maşallah on bin dört yüz sekiz lira. Kırmızılar geliyor mu yukarıdan? Gelmedi ama soldakiler patladı. on bir bin altmış dokuz lirayla da tamamladı. Tebrik ediyorum Dzeko arkadaşımızı. Daha ikinci oyundaymışız maşallah diyelim. Hadi geçelim üçüncü oyunumuza bakalım. Hangi oyun bizleri bekliyor? Allah Allah. Sweet Bonanza bin. Gene Sweet Bonanza bin. Şaşırmadık. İlk günden beri bol bol izliyoruz zaten. Doğukan Kutuoğlu arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Bitti, geldi bile. otuz iki bin mi? Şaka yapıyorsun ya. Maşallah iki liralık bete bunlar ne oğlum ya? Harbiden bunlar ne ya? Tebrik ettim. Gerçekten tebrik ettim ben. Ee, Doğukan Kutuoğlu arkadaşımız da iki liralık betle mükemmel bir kazanç sağlamış. Daha da güzel kazançları olur umarım. Geçtim sıradaki replay'e sizlerle. Ee, Power of Thor Megaways oyunu ile devam ediyoruz. Sizlerle beraber kimlerden? Ömer Ç P R arkadaşımızdan gelmiş bizlere.
beş x hiç fena değil bu arada. Gayet güzel yani. on altı x'e de çıktı. Son dört spin artık e, güzel iki tane şey gelirse, böyle çekiç gelirse buradan güzel bir kazançla çıkar diyecektim. Semboller de mükemmel abi. Ve altı Vice dört Vice'la beraber de maşallah beş bin liralık harika bir Max Win, tebrik ediyorum ben. Ee, Ömer Ç P R arkadaşımızla. Daha da güzel kazançlar olması dileğiyle beni izlediğiniz için, kendinizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine yarın aynı saatte on altı on beşte seviliyorsunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Telegram kanalıma hepinizi bekliyorum. Max Win rekor kazanç videolarınızı yine Telegram kanalından gönderebilirsiniz. O hatırlatmayı da yapmış olayım. Görüşmek üzere. Bay bay.